Herkese selamlar. Bugün ilk ve acil yardım okumayı konuşacağız arkadaşlar. Bu bölüm kimler için uygun, kimler tercih etmeli ve ilk ve acil yardım bölümünü tercih ettiğinizde sizi nasıl bir kariyer imkanı bekleyebilir? Bunları konuşuyor olacağız. Bu kapsamda ilk sorumuz neden bu bölüm? Yani neden ilk ve acil yardım bölümü? Şimdi arkadaşlar özellikle pandemi sonrasında sağlık dünyasına, sağlık endüstrisine yapılan yatırımlar çok daha arttı. Bu konuda çok daha ciddi bir ilgi ve talep var. Dolayısıyla bu dünyayı oluşturan aslında hemen her alana dair daha fazla ilgi olduğunu söylemek mümkün. Yani arz talep ilişkisinde arz hakikaten giderek daha fazla artıyor. Ve bu kapsamda ilk ve acil yardım bölümü de hakikaten yoğun ilgi gören ve yoğun yatırım alan konulardan bir tanesi. Dolayısıyla ilk ve acil yardım okuduğunuz zaman mezun olduktan sonra gerçekten sizi mutlu edebilecek iş imkanlarını yakalama şansınız hayli yüksek bu konuda. Ve bunun akabinde aslında ilk ve acil yardımın bence bir diğer önemli noktasıysa bu süreçte kendinizi sağlık dünyasındaki farklı konularda yetiştirip bambaşka sağlık endüstrisindeki iş kollarına da geçiş yapabilirsiniz. Çünkü ilk ve acil yardım evet bazı açılardan daha niş bir iş, yani spesifik bir iş, belki ne iş yaptığınız belli halihazırda ama burada gördüğünüz dersler olsun ya da sizin kendi içsel merakınızla olsun öğreneceğiniz başka sağlık alt başlıkları sizi aslında başka işleri de beraberinde getirebilir. Tabii bunun için başka aslında yapmanız gereken şeyler var. Dersler ve okul haricinde içsel motivasyonla yapmanız gereken şeyler var. Bunları dördüncü soruda yanıtlayacağımız için şimdilik bu kısımda yanıtlamış olayım. Diğer sorumuz neden bu üniversite? Tabii burada karşımıza iki tane gerekçe çıkıyor. Birincisi halihazırda bu şehirde yaşıyorsunuzdur. Üniversitenin bulunduğu şehirde yaşıyorsunuzdur. Ve burada kalmak için tercih edebilirsiniz. Belki puanınız bir tık daha yüksek olsa da. Ya da başka bir şehirde yaşıyorsanız da puanınız buraya yetecek gibidir. Bunu düşünüyorsunuzdur geçtiğimiz senelerdeki puanlara bakarak. Bunun için tercih edebilirsiniz. Bence arkadaşlar bu üniversite ve bölüm açıkçası her ikisini de karşılıyor. Bence her iki gerekçe içinde bu üniversite ve bölüm iyi bir kombin olacaklardır. Bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Peki bu üniversitenin artıları ve eksileri neler? Bence en önemli artısı bu noktada akademik kadro gibi gözüküyor. Yani bu akademik kadronun sizi ihtiyaç duyduğunuz o zemini alıştıracağını, ihtiyaç duyduğunuz o altyapıyı alacağınızı düşünüyorum. Ve sizi mesleki bilgi birikimi anlamında bence gerekli olan %50-60 seviyesine getirecektir. Zaten bu arkadaşlar genelde de böyledir. Hani en en iyi akademik kadro sizi zaten 70'e falan getirir anca. Yine 100'e getiremez. Çünkü artık akademiyle iş dünyası arasında arkadaşlar bir kopukluk var ve bu giderek daha da derinleşiyor. Dolayısıyla okulun size verebileceği maksimum altyapı 70'e yakın. Bunun geri kalanını sizin kendi çalışmalarınızla doldurmanız ve tamamlamanız gerekiyor. Dolayısıyla bence bu başarı sıralaması, bu puanla bu üniversite çapında bu kapsamda bu ikili birleştirirsek bence iyi bir oran ve tercih etmeye bence değer.
Peki bu bölümü bitirdiğinizde hangi iş imkanlarını elde edebilirsiniz? Aslında bir kısmını başta belirttik. Bunun haricinde, yani klasik imkanların haricinde bence arkadaşlar özellikle biraz daha böyle dijital sağlık tarafında iş yapma imkanınız var. Ama bunu yanlış anlaşılmasın. Sadece ilk ve acil yardım mezunları için söylemiyorum. Yani belki tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik mezunları da yapabilir. Ama burada genel olarak bir aslında sağlık endüstrisinden bahsetmek gerekiyor. Bu endüstrinin her bir parçası aslında dijital sağlık tarafında fark yaratabilir. Ve bunun için yapmanız gereken şey mümkün olduğunca arkadaşlar dijital dünyayı tanımlamak. Bence burada ciddi bir avantajınız var. Çünkü zaten şu anda halihazırda 17, 18, 19 yaşlarında biri olarak zaten bu dünyanın içindesiniz. Bu dünyanın dinamiklerini biliyorsunuz. Geldiği ve geleceği noktayı iyi görebiliyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey mümkün olduğunca denemek arkadaşlar. Yani dijital sağlık mesela kendisini sosyal medyada nasıl konumlandırabilir? Web sitesinde nasıl konumlandırabilir? Web3 burayı nasıl değiştirebilir? Biraz bunlar üzerine kafa yormak ve bu konuda edindiğiniz fikirleri, bilgileri insanlarla paylaşmak. Bu sizi ihtiyaç duyduğunuz noktaya getirecektir arkadaşlar. Yani burada aslında yapmamız gereken şey bizim ilk ve acil yardım bölümü bitirdiğimizde süreç boyunca amacımızın daha fazla bilgi öğrenmek değil, bu bilgiyi pazarlamak olduğunu bir motto haline getirmemiz gerekiyor. Tabii ki bilgi çok değerli ve çok kıymetli. Ama arkadaşlar yani şu kayda başlattığım andan itibaren bile dünyadaki herhangi bir mikro alanda terabaytlarca veri üretildi. Daha 10-15 dakikalık bir süre boyunca. Dolayısıyla artık bilginin kendisini tamamen elde etme şansınız hiç yok. Amacımız bilgiyi elde etmek olmamalı bu sebeple. Ya bilgiyi bir yere getirmek olmalı, bir kürasyon ekonomisi denilen bir kavram var, bunu yapmak olmalı. Ya da elde ettiğiniz bilgiyi insanlara pazarlayabilmek olmalı. Ama bu birim bilgi. Yani bir bilgiyi pazarlamak. Son dönemde şeyi çok geriyorum ve yanlış buluyorum biraz. Ya işte belki benden onda bir daha bilgilidir. Anca benim seviyemin. Niye bu kadar insan takip ediyor? Çünkü insanlar kalitesizliği seviyorlar. Hayır, hayır, böyle bir şey yok. İnsanların o bilgi veren sayfayı takip etme sebebi bilgisiz olmaları değil. O kişinin daha bilgisiz olması değil. O karşıdaki kişinin elindeki bilgiyi senden daha iyi pazarlamasından ibaret. Hepimiz bilginin kendisini çok seviyor olsaydık sosyal medya yerine bütün gün akademik makale yayınlayan sitelerde olurduk. Oysa ki onlar sadece belli bir kesimin, belli bir kitlenin takip ettiği mecralar. Niye? Çünkü pazarlama orada ön planda değil. Dolayısıyla bence şu anda bu yaşlarda olan biri olarak önceliğiniz bilgi edinmek ve bu bilgiyi pazarlamak olmalı arkadaşlar. Bunun için de bence üniversite başından itibaren gönüllü çalışmalar yapmaya çalışın arkadaşlar. Ve sadece kendi alanınızla ilgili değil, bambaşka alanlarda da iş yapmaya çalışın. Bu sizi ilerleyen yıllarda çok daha başka seviyelere getirecektir. Buradan pasif bir sonraki aslında soruyu atalım. Staj olanakları neler? Burada evet zorunlu bir staj olanağı var ama arkadaşlar bu zorunlu staj sizi iyi noktaya getirmeyecektir.
bu zorunlu staj sizin için bence yeterli olmayacaktır. Çünkü zorunlu staj dediğiniz şey okuldaki derslerin bir uygulamasıdır. Ve belli bir süre içindir. Ama bu belli sürelik bir eğitim size en fazla bu bölümden mezun olmuş diğer arkadaşlarla benzer seviyelere getirebilir. Oysa ki bizim isteğimiz sizin sağlık endüstrisindeki hemen herkesle eşit olmanız, en azından belli bilgi seviyesi, belli düşünce altyapısı olarak yakın seviyede olmanız ve sadece Türkiye değil, dünyanın diğer bölgeleriyle de bu rekabet etmenizi istiyoruz sizlerden ve bekliyoruz. Ve amacımız çalışmalarımız da bu yönde oluyor. Dolayısıyla staj yaparken arkadaşlar sadece zorunlu staj değil, gönüllü çalışmaları da üniversite başından itibaren yer vermenizi öneririm. Bunun için işte STK olabilir, sivil toplum kuruluşları, sosyal girişimcilik çalışmaları, dijital pazarlama ajansları, influencer marketing ajansları, hepsinde arkadaşlar yer almaya çalışın. Çünkü geleceğin dünyası bu koşulların, bu çalışmaların elinde şekilleniyor. Bugün mesela dünyada bir trend olarak artık neredeyse bütün holdingler, büyük şirketler, kurumsal yapılar bir şekilde bir STK ile, bir sosyal girişimcilik çalışmasıyla işbirliği yapıyorlar. Bazen onları satın alıyorlar, bazen yatırım yapıyorlar, bazen proje bazlı çalışıyorlar, fark etmiyor. Peki niye böyle? Çünkü dünya artık bunu bekliyor şirketlerden. Dolayısıyla siz de aslında ilk ve acil yardım gibi çok değerli bir konu başlığını böyle bir proje haline getirebilirsiniz. Tabii bunun için eğer bir çevreniz yoksa halihazırda sosyal medya desteğini bulmanız gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksınız? İşte ajanslardan bunu öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Evet, deneme yanılma da bir yöntem. Bunu da yapabilirsiniz ama bu çok ciddi bir zaman kaybı. Bunun yerine halihazırda hata yapmış insanlardan öğrenmek gerekiyor. Bunun yerine halihazırda bu işi başarılı şekilde yapan insanların yanında görmek gerekiyor ki bizim o öğrenme sürecimiz daha da hızlansın. Artık bir şeyleri hata yaparak, deneyip yanılarak öğrenmek çok pahalı bir maliyet arkadaşlar. Bunun yerine mümkün olduğunca bu işin hatasını yapmış, doğrusunu yapmış insanları görüp, deneyimleyip, onları gözlemleyerek kendi doğrumuzu oluşturmamız gerekiyor ki yaptığımız hataları minimuma indirebilelim. Çünkü artık sabrın arkadaşlar çok daha azaldığı bir dönemdeyiz. Sabır eşiğimiz çok daha düşük. Yaptığımız herhangi bir site, bir web site, bir sayfa tutmadığında, daha kısa sürelerde geniş çevrelere ulaşmadığında beklentimiz, isteğimiz çok çabuk köreliyor. Dolayısıyla bunun önüne geçmek için mümkün olduğunca başka yolları görmek gerekiyor. Ha bunu sadece sosyal medyacı olun diye söylemiyorum. Belki de hiç alakanız olmayacak bu konularla. Ama görün arkadaşlar, çünkü dünyanın artık yöneldiği yer burası. Ve belki mesela şu olabilir. Siz ilk ve acil yardımı direkt yapmazsınız ama bazı hastanelerin, işte dijital sağlık endüstrisindeki kuruluşların sosyal medya ayağını yönetebilirsiniz. Mesela TikTok'unu yönetebilirsiniz, Instagram'ını yönetebilirsiniz, YouTube'unu yönetebilirsiniz.
Çünkü artık dünyada şöyle bir trend var. Artık bütün işleri yapan ajansların sayısı biraz daha azalıyor. Çünkü onlar artık sektörel tarafta kreatif çözümleri o kadar da sağlayamıyorlar. Oysa ki kreatif içerik özellikle sektörel tarafta çok daha değerli artık. Dolayısıyla her sektörün o sektöre yönelik çözüm üreten markaları, ajansları daha ön plana çıkıyor. Ve bence sizler de bunu mesela bir fizyoterapistle birlikte, bir ebelik mezunuyla birlikte belki bir ajans yapısıyla oluşturabilirsiniz. Bütün bu imkanları birer olasılık olarak söylüyorum. Çünkü hiçbirisinin bir kesinliği yok. Hangisi size uyar, hangisi size saçma gelir, mantıklı gelir bilmiyorum. Ama günün sonunda bütün bu olasılıkları görmek için belki bir STK'da çalışacaksınız bu arada. Bu da bir ihtimal. Bütün bunları görmek için de başka başka yerlerde görev almanız gerekiyor arkadaşlar. Ki böylece neyin doğru neyin yanlış olduğunu daha iyi görebilin. Peki son sorumuz. Bölüm mezunları için ortalama maaşlar neler? Bu da aslında bir önceki soruların, önceki diğer soruların bir devamı gibi. Eğer siz üniversite hayatınız boyunca bu konulara kafa yormuş, bir şeyler yapmış, gelişmiş biri olursanız zaten muhtemelen üniversite bitmeye yakın, yani 2 yılın sonuna doğru yavaş yavaş arkadaşlar ne yapmak istediğinizi bilir hale gelirsiniz. Ve bazı iş teklifleri alabilirsiniz. Kendi yaptığınız işten para kazanabilirsiniz ve benzeri boyutlara ulaşacaktır. Ve bu da size eğer bir yerde çalışırsanız bence asgari ücretin 1,5 ila 2 katına yakın maaş getirecektir. Genelde böyle olur mu peki? Maalesef olmaz. Genellikle arkadaşlar çok bu konulara yer vermezler lisans hayatlarına ya da ön lisans hayatlarına, fark etmiyor. Ve bunu biraz daha mezuniyet sonrasına atarlar. Bu da aslında onlara hem para anlamında daha düşük maaş işe girmeye getirir ki genellikle bu asgari ücret seviyesinde olur. Hem de arkadaşlar kendini tanıma anlamında bir zaman kaybetmiş olursunuz. Yani 20'lerinin başında kendisini tanımlamış, kendisini görmüş ve deneyimleyen birinin elde edeceği kariyer beklentisiyle arkadaşlar bunu 22-23'te anca anlamış birisinin ya da 25-26'ya kadar bunu anlayamamış birisinin yaşayacağı hayat çok daha başka olacaktır. Yine söylüyorum, sadece para olarak söylemiyorum bunu. Kişisel tatmin, hayattan aldığı zevk, tutku, duygu, bütün bunlar açısından üniversitenin başında biraz bunlara kafa yormak ve bunlarla ilgili bir şeyleri deneyimlemek çok daha başka. Soruma geri döneyim son olarak da. Eğer bu konulara kafa yorup bir yapı inşa ederseniz muhtemelen asgari ücretin 1,5 katı maaşla iş hayatına gireceksinizdir. Bu zaman içerisinde yaptığınız çalışmalarla, ki şunu söyleyeyim arkadaşlar, özellikle sosyal medya tabanlı, dijital tabanlı iş yaparsanız değişik etki yakalamanız çok daha yüksek. Yani zaman içerisinde eksponansiyel büyüme imkanınız var. Çok daha hızlı büyümek. Yani siz geleneksel yapıda bir işe girip işte yönetici olayım vesaire kovalarsanız muhtemelen sadece enflasyon oranında zam alacaksınız. Herhangi bir bölümde, herhangi bir üniversite mezunu olarak söylüyorum bunu. Ama önceliğiniz bu dünyada daha yüksek, hızlı bir yükselişse, sürdürülebilir ve hızlı bir büyümeyi yakalamak istiyorsanız işte o zaman elde edeceğiniz aslında kazancın, getirinin sonu yok. Tamamen sizin yapmak istediğiniz çalışmalara bağlı.
Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Burada ekstra merak ettiğiniz, başka merak ettiğiniz, düşündüğünüz konular varsa bize yazabilirsiniz yorum kısmından. Öneri, düşünce, görüş, eleştiri her şey kabulümüzdür. Ve yanıtlamak, öğrenmek isteriz bu süreçte sizlerle birlikte. Bunun akabinde bu videonun size bir şeyler kattığını düşünüyorsanız, bu videonun sizi beslediğini düşünüyorsanız arkadaşlar, bu videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.